Hastane konusunda aslında girmeyecektim ama Osman Başkan değindi diye söyleyeyim. Gerçekten çok manidar. Hastane yapımını, bu Akçakocalı vatandaşların o modern hastanede hizmet almasını tam 3 yıl erteleyenler bugün çıkıp 50 yataklı 100 yaptık diye basına demeç veriyorlar. Tabii Akçakocalı vatandaşlarımız bunu yemez ama gerçekten gerçekten trajikomik bir olay yani. O gün açılışta da söylemiştik. Zaten biz bunu planlarken 22 bin metrekare kapalı alan planladık. 50 yatakla hizmete girecek, 100 yatak tescil ettirdik. O gün temel atma törenindeki konuşmalara da bakarsanız bugünkü Bakan Bey'in söylediği 100 yatak olayı o. Aslında hiç kimsenin devreye girdiği bir girişimde bulunduğu falan da yok. Hatta biz diyoruz ki gölge etmesinler yeter. Biz zaten gereğini yaparız. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Nazmi Başkan'ın yaptıkları ortada, sonra gelen başkanın Akçakoca'ya getirdiği nokta ortada. Sonra çok kıymetli Cüneyt Başkanım geldi. Yeniden Akçakoca'yı toparladı. Akçakoca'yı hizmetle buluşturdu. Sonra gelenin yaptıkları ortada. Bir röportajını görmüştüm. Akçakoca bana babamın mirası diye. İşte hayırsız evlada miras bırakınca böyle oluyor. Satıp yiyor bir köşede. Ben çok da fazla lafı uzatmak istemiyorum. Malum Ramazan, akşama kadar herkes oruç tuttu. Dışarıya çıkabilenler var, çıkamayanlar var aramızda. Namaza geçecek olanlar var. Ben tekrardan sizinle bir arada olmaktan çok mutluluk duydum. Belirtiyorum, hepinize Allah'a emanet ediyorum.